Yasemin, ne olur bu öfkeni, kızgınlığını bir yana bırak. Buraya gel, birbirimize dayanarak yaşayalım.
Annem ölmeden kendini affettirmişsin. Bravo. Annemin seni affetmiş olması benim de affedeceğim anlamına gelmez.
Yasemin,
Ne Yasemin Yasemin deyip duruyorsun? Söyle ne?
Yasemin, Mine.
Yine. Ne?
Abla, annem öldü mü? Annem nerede abla?
Mine.
Hani annem hastanedeydi, iyileşip geri dönecekti anneanne?
Ablacığım. Ablacığım, beni bir dinlersen ben anlatayım sana.
Annem öldü mü?